Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Bu akşam Berat Gecesi. İnşallah görmüş olduğumuz bu camimiz her zaman yatsı namazında gelen cemaatin belki dört beş katıyla, her zaman elli kişi geliyorsa bugün iki yüz elli kişi gelecek belki. Bu, bunlar büyük bir fırsatlar. Bugün sosyal medyayı gezdim, şöyle baktım. Bu geceler hakkında Müslümanların kafasını karıştırmaya çalışanlar var özellikle. Bazı iyi niyetli olarak o zayıf hadislerden, bazı söylentilerden, hadislerde olmayan namaz ve benzeri tavsiyelerden hareketle bu geceleri tamamen karalayanlar gördüm. Sanki Müslümanları uzaklaştırmaya yönelik bilinçli bir hareketin, bunların bazıları masum temsilcileri ama bilinçli bir hareket var. Değerli kardeşlerim, ecnebiler, Hristiyanlar, Yahudiler, sapık ideoloji fikir sahipleri her fırsatı değerlendiriyor. Reklamda algı yapıyorlar, dizide, sinemada, filmde birçok uydurma gün, sevgililer günü, babalar günü, anneler günü icat etmişler. Hepsinde sapkın ideolojilerini, fikirlerini, emperyalist düşüncelerini insanlara empoze etmeye çalışıyorlar. Her fırsatı değerlendiriyorlar. Biz de insanları, cemaati uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Değerli kardeşlerim, bunlar büyük fırsatlar, büyük önemli fırsatlar. Müslümanlar normalde ben çağırsam üç kişi beş kişi gelmez. Ben gelin şuraya desem. Ama bugün Berat Kandili diye dolacak burası. Biz bugünlerde insanlara ne söyleyeceğiz? Biz insanlara tevbe edin diyeceğiz. Salavatlar getirin diyeceğiz. Kaza namazları kılın diyeceğiz. Biz insanları sapkın düşüncelerle insanları burada aldatacak değiliz. İnsanlara bugün yaptığınız ibadetle ebediyen kurtuldunuz demeyeceğiz. Burada gereksiz şekilde insanları avutmayacağız, yanlış şeyler söylemeyeceğiz. Sahih hadislerle, ayetlerle gelen insanlara ikaz ve tavsiyelerde bulunacağız, nasihatlerde bulunacağız. Ve Ramazan'ın coşkusunu, huzurunu, bereketini bugünden itibaren yaşamaya kalkacağız, çalışacağız inşallah. Bu yüzden Allah bizlere akıl, feraset versin. Bu mübarek gün ve geceleri en iyi bir fırsata dönüştürüp sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi müminin ferasetinden sakının buyuruyor. Çünkü o baktığı zaman Allah'ın nuruyla bakar. Şuraya gelen mübarek gece diye gelen kim zarar edecek? Burada kıldığı namazla, burada dinlediği Kur'an'la, burada dinlediği nasihatle kim zarar edecek? Kimse zarar etmeyecek. Herkes karlı çıkacak. Cenab-ı Hak bizlere feraset versin, yardımcımız olsun ve bu mübarek gün ve geceleri imkana, fırsata dönüştürmeyi nasip eylesin. Bizler de en doğru bilgilerle cemaatimizi irşad etmeye çalışacağız. Şunu söyleyip bitireyim.
Göreve ilk başlayacağım da köyümüzün tecrübeli imamına sormuştum. Hocam mevlüt hakkında millet ileri geri her şeyi söylüyor. Ne yapayım, ne edeyim, ben okuyayım mu diye. Bana demişti ki Muzaffer, bunlar bir fırsattır. Sen normal çağırsan insanlar gelmez, başına toplanmaz. Ama bu geceleri, bu mevlüt programlarını vesaire programlarını değerlendir, fırsata dönüştür. İnsanları tebliğe büyük bir fırsat bunlar demişti. Gerçekten de ben dediğini yaptım. Hiç üç beş cemaat olmayan köylerde mevlüt programlarında, mevlüt kandil, kandil gecelerinde insanları duyurdum. Bugün mevlüt okuyacağız, ilahi okuyacağız, programımız var diye insanlar doldu ve o insanlara fırsat buldum, imkan buldum hitap etmeye, insanları çağırmaya. Ve çok da başarılı, etkili, güzel oldu. Cenab-ı Hak bizlere yar ve yardımcımız olsun, bizlerin yar ve yardımcımız olsun. Tekrar Berat Kandilimiz mübarek olsun. Bu gece itibariyle affedilenlerden eylesin ve bugünü, bu günleri fırsat bilip, bu geceleri fırsat bilip hayatımızda önemli, hayırlı başlangıçlara, değişimlere, dönüşümlere fırsat, imkan eylesin bu geceleri inşallah. Gecemiz mübarek olsun.